Arkadaşlar bugün sizlerle beraber vampir
Bir de arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz abi.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Ve beğeninizi alırım.
Aa. Ve abonenizi
Like'ınızı alırım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
ve mutlu kalın.
Şimdi Vampir Köylü oynuyoruz. Adımız Mutlu Kanal.
Evet. Mutlu
Evet,
Efekan, Zeynep,
kalın.
başlıyoruz.
Atatan.
Evet Zeynep.
Atatan mı?
Hadi verin kağıtları.
Atatan mı? Efe Atakan kendini ne diyor biliyor musun? Atatan.
Ver.
Atatan mı be?
Evet arkadaşlar, attığımız göre. O benim, o benim, ben seçtim.
Ben bunu
Evet arkadaşlar, seçiyorum.
Ya ben ne olduğunu biliyorum.
Söyle, söylemeyeceğim. Yes arkadaşlar.
Hiç olmuyor. Ama olmadı. Olmamış olabilirim. Bakmadım ben.
Oyumu Zeynep'e veriyorum.
Tamam, şimdi ben gösteriyorum.
Hayır ben Zeynep.
Hayır ben.
Ben.
Ya bu da bir kayıyor.
Ben şimdi ben göstereyim.
Köle yaptık resmen.
Ben göstereyim. Yaptım. <laughs>
Sen geç. Oyunu kime verdin? Oyunu sus. Git. Oyunu verdin mi?
Ben birimizin kulağımıza söylüyoruz. Tam birbirimize.
Hayır öyle yok, hile olur.
Hayır. Öyle söyleyin ya.
Oyunu verdin mi oyunu?
Verdim ama kulağımızı birbirimize söylüyoruz.
Hayır, hile olur.
Niye?
Oyun bozulur.
Şimdi ben
Şimdi Atakan. Gel, gel buraya.
Ben yine Zeynep'e veriyorum. Zeynep Ana'dan duydum.
Sus.
Zeynep hile yaptı.
Şöyle duymadı duymadı. Devam, duymamış gibi yapıyoruz.
Efe'den misin?
Kulağını kapat.
Ben Efe'yi seçiyorum. Kartı göstereceğim.
Tamam. Oyunu ver.
Verdim. Ne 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 ne. Acıları görüyor, saklıyorum.
Açıyorum.
Arada bir gel.
Evet arkadaşlar. Ben benim ama
Köylüler, vampirler uyuyun. Ama hapishanede uyuyormuşum.
Köylüler!
Bekleyin.
Uyanın!
Ben sizi öldüreceğim. Söylemedim. Ben dedim ki köylüyüm ya ben. Uyuyacağım, öldüreceğim dedim kendimi. Belki vampir öldürebilir beni. Siz orada uyuyun, uyuyun orada.
Tamam.
Siz uyuyun.
Ay ben uyumamışım.
Tamam, senin gözün açıkmış. Böyle böyle uyumuşsun.
Hayır ben böyle uyanmış.
Ben seni böyle gelmişim, sen uyuyor musun? Şöyle dokunup öldürmüşüm seni. Vampirler, köylüler, uyanın.
Şimdi de hapishaneye şuraya git.
Hapishaneye geç. Şimdi yine oy vereceğiz.
Aa, Zeynep yok.
Evet.
Aa, yes be Zeynep hapishanede be. Yes be, yes be, yes be.
Şimdi
Yes be Zeynep.
vampir vampir. Arkadaşlar ben tam iki kere vampir oldum. Tam sıfır. Aferin, aferin, aferin.
Abi vampir olmuşsun duydum.
Duymamış gibi yapacağız. Hadi.
Ay ben duymadım mı? Acaba köylü mü oldu be? Köylü mü oldu be?
Hadi. Oyunu ver.
Ben oyunu veriyorum.
Oyunu sen verdin.
Ama sen de verdin, sen de verdin.
Verdim.
Ben oyumu daha vermemiştim. En sona sakladım.
Ben verdim.
Ve arkadaşlar ve şimdi başlıyoruz. Köylüler, vampirler uyuyun.
Uyumuyorsun sen Zeynep, uyumuyorsun. Bakıyorsun. Gözlerin açık.
Ben uyumuyorum çünkü gözlerim açık olmalı gerek.
Kanki! Ben bir hava temiz alma, hava almaya gidiyorum.
Tamam, ben uyuyorum.
Oh, ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün.
Çok güzel bir gün.
Aşkım sana ne diyorum? Ve ikiniz de hapishaneye geçin.
Ya evet ya. Hadi hadi.
Evet
Ya hiç vampir olmadım ya. Bir kere ben vampir olayım ya.
Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçiyoruz.
Ben atıyorum.
İkinci bölümdeyiz.
Ben atıyorum. Ben atıyorum.
Bölüm
Hep katlanları
2.
Katladım.
Ve arkadaşlar yine verin, yine verin.
Ben katladım. Verin. Verin.
Ver.
Hayır ben yapıyorum.
Tamam sen at.
at.
Evet.
Yok.
Bir tanesi vardı burada, nerede?
Ben bunu <laughs> aldım. Ben aldım.
Ben de bunu aldım. Evet hadi gelin ben göstereceğim ilk önce.
Ya.
<laughs> Ben bilmiyorum artık. <gasps> Köylü.
Ya ben ne köy çıktı göster. Ya ben hiç katlanmadım ya.
Ben iki kere katladım. Evet şimdi gitme. Oyumu yine Zeynep'e veriyorum. Şunu sakın söylemeyin.
Hadi gelin. Tamam ben. Kulaklarınızı kapatın. Kapatın kulaklarınızı.
Gel buraya.
Aa!
Verdim Zeynep. Zeynep geliyor. Ayakla çek. Ayakla çek. Hayır.
Hadi bitti.
Zeynep hadi lütfen.
Bitti. Ben bitirdim.
Hadi.
Ben de.
Sen de.
Oyunumu verdim. Kapat.
Zeynep.
Atakan'da, Atakan'da.
Kulaklarınızı kapatın. Ne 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 ne.
Arkadaşlar ben yine Zeynep'e veriyorum. Arkadaşlar ben köylüyüm, tamam mı?
Hadi. Yaptım. Evet arkadaşlar, bölüm başlıyor.
Hayır.
Ve bölüm 2'ye geçiyoruz ve hem köylüler, vampirler uyuyun.
Vampirler. Geçtim. Köylüler kalkın.
Uyu uyu.
Hayır. Köylüler uyanın.
Bizi birimizi öldürsene.
Hı?
Hı?
Efe oldum.
Köylüler, vampirler uyanın.
Şimdi yat sen yat, gözükmemen lazım.
Köylüler, vampirler uyanın.
Evet. Ana! O kadar emek vermiştim. Arkadaş olmuştuk. Ama o günler geçti gitti.
Hiç olmuyor ki ben Allah'ınızı seviyorsunuz.
Arkadaşımı koydu
Hep bana
Tamam, bu sefer oynayınca Efe'yi çizeceğim.
oraya. Arkadaşımı koydu oraya.
Hayır oynama. Tamam oynama.
Tamam oynuyorum ama bu geriden
Hadi arkadaşlar.
Tamam. Çiz.
Evet arkadaşlar.
Seni çizdim, seni çizdim.
Ah.
Seni çizdim. Geç hadi sen.
İkimiz de öldük. Evet arkadaşlar, bölüm bitti. Maalesef kazanan Zeynep.
Alkış, alkış.
Vampir. Alkış lütfen.
Birazcık daha alkış.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bildirimleri ve son bir sözüm.
Like atmayı unutmayın. Sizi de çok seviyoruz. Öpüyoruz. Öpüyoruz. Bay bay.
Koronaya yaklaş.
Korona virüse yaklaşmayın, korona olmayın ve mesafeyi uyun ve dikkatli durun.
Ve mutlu kalın.
Alkış.
Ve mutlu kalın.
Ve mutlu kalın.
Kalın.
Bay bay. Sizi çok seviyorum.
Şimdi alkış.
Güle güle.